Bana ablanı, Nilüfer'i getireceksin.
Kıblemiz bir olanlar bizi sırtımızdan vurdu. İhanettir bu. Orhan'a ihanet milletimize merhamettir. Sulhu bozdun ya Asporça Hatun. Osmanlı'nın sultanına kafa tutmak neymiş? Son nefesinde azap.
Fatma'nın Flavius'a karşı sergilediği mesafeli ve soğuk tavırlar, dışarıdan bakıldığında anlaşılmaz gibi duruyor. Ama bu soğukluk bir ilgisizlik değil, bastırılmış bir duygunun sessiz çığlığıdır. Çünkü Fatma, hissettiklerinin farkında oldukça geri çekiliyor. Kalbinin onu sürükleyeceği yoldan korkuyor. Ve bu korku, Flavius'un her adımını biraz daha yalnızlaştırıyor. Asıl kırılma noktası ise Flavius'un, sevdiği kadının nişanını tebrik etmek zorunda kalmasıdır. Bu sahne bir vedadan daha ağırdır. Sevdiğin insanı mutlu görmek zorunda kalmak ama o mutluluğun parçası olamamak, işte Flavius'un içindeki yangın tam da burada büyür. O an, Flavius sadece bir aşık değil, onuruyla acı arasında sıkışmış bir adamdır. Peki ya gerçek ortaya çıkarsa? Fatma, Flavius'un aslında bir Tatar Türk'ü olduğunu, kimliğini, geçmişini ve her şeyi sadece aşkı için feda ettiğini öğrenirse ne olur? İşte burada kaderin acımasız yüzü devreye girer. Çünkü bazı gerçekler geç öğrenildiğinde mutluluk değil, pişmanlık getirir. Fatma gerçeği öğrendiğinde, Flavius artık zorlamamayı seçmiştir. Çünkü gerçek sevgi bazen vazgeçmeyi bilmektir. Flavius'un en güçlü tarafı aşkı değil, sabrıdır. O, sevdiği kadını kendine mecbur bırakmaz. Kaderine razı olur, geri çekilir ve sessizce kabullenir. Bu tavır onu zayıf değil, aksine daha güçlü bir karakter haline getirir. Çünkü herkes savaşabilir ama herkes susarak sevmeyi beceremez. Tarihi açıdan bakıldığında Flavius karakteri oldukça dikkat çekicidir. Tarihi kaynaklara göre, Bizans kökenli olup sonradan Müslüman olan ve Osmanlı hizmetine giren komutanlar vardır. Evranos Bey bu isimlerin en bilinenidir. Evranos, Orhan Bey döneminde önemli askeri görevler üstlenmiş, fetihlerde aktif rol oynamış güçlü bir komutandır. Bu yönüyle Flavius'un Müslüman olup Orhan Bey'in yanında yer alması tarihsel açıdan tamamen mantıklıdır ve sağlam bir zemine oturur. Ancak tarih nettir. Evranos Bey'in Fatma Hatun ile evliliğine dair hiçbir tarihi kayıt yoktur. Bu aşk, tarihten değil, dizinin duygusal kurgusundan beslenir. Ama unutulmamalıdır ki diziler, tarihi birebir anlatmak zorunda değildir, bazen tarihin ruhunu hissettirmek yeterlidir. Ve Fatma ile Flavius'un hikayesi, işte tam olarak bu ruhu taşır. Bu aşk bize şunu anlatır, her sevda mutlu sonla bitmez ama her fedakarlık iz bırakır. Flavius, Fatma'yı kaybetse bile inancını, onurunu ve duruşunu kazanır. Fatma ise belki de en büyük